Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Süleyman Güneş. Öncelikle YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bugün köpeklerimizi Avrupa'ya göndereceğiz arkadaşlar. Sultan, İnci'yi, Boz dişiyi ve kara dişiyi de göndereceğiz arkadaşlar. Buradaki Bilal abimiz üretimlerini yapacak Boyraz timini. Öyle işte.
Avrupa'daki çiftliğimize hayırlı olsun. Bugün dişilerimiz gidecekler. Üç tanesini e, burada eşleyip gönderdik. Kılıcıyla Cimo'yu. Ondan sonra Asya'yla e, şeyi eşledik arkadaşlar. E, Talaz'ı Pala'yla da Sultan'ı eşledik. Sultan'ın doğumu zaten yakın. Bunların üç tanesini şimdi gönderecek. Üç tanesini de eşleyip gönderecek. Onun için teşekkürler. İyi günler, hayırlı günler arkadaşlar. İlerleyen videoda fotoğraflarımızı falan koyacağız zaten. Eşleşme videolarını, fotoğraflarını.
Avusturya çiftliğimize hayırlı olsun. Zümrüt kızı Asya tekrar hayırlı olsun. Eşleşmemiz. Kalitenin adresi Boyraz Timi. Boyraz Timi iki Avrupa'da. Boyraz Timi iki Avrupa'da.
Talas ile Zümrüt kızı Asya'yı eşleşmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Avusturya'daki Boyraz Timi ikinci çiftliğimize hayırlı olsun. Avusturya'da Bilal abimize en kısa zamanda dişilerimizi göndereceğiz. beş veya altı tane dişimizi göndereceğiz. Genelde de bizim erkeklerle Palak kılıç, çakal, talas, ondan sonra bunlarla eşleşip genelde göndereceğiz. Oradaki Avrupa'daki kardeşlerimize her şekilde hizmet vermeye devam edeceğiz. Boyraz Timi iki Avusturya'da. Avusturya'da. Teşekkürler arkadaş. Kolay gelsin. Tekrar hayırlı olsun. Görüşürüz.
Abi selamun aleyküm. Avusturya'da yeni çiftliğimize Asya kızımız hayırlı olsun. Abi şöyle bir bak. Gel. Gel. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım.
Arkadaşlar bugün Avusturya'daki yeni çiftliğimiz için Palak ve Kılıç'ın kardeşi Yaman ve Zilan eşleşmiştir. Palak ve Kılıç'ın kardeşi Yaman ikinci çiftliğimizdedir. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi çiftliğimizde, yeni çiftliğimizde Palak ve Kılıç'ın kardeşi Yaman'la Zilan eşleşmiştir. Palak ve Kılıç'ın kardeşi saf kangal kardeşleri gibi.
Selamun aleyküm arkadaşlar. İlk öncelikle Sultan dişimizle Hasan Hüseyin Türkdoğan Turan Kangal'ın son köpeklerinden kalan hakiki Kangal Palak şu anda Sultan dişiyle eşlenmiş bulunuyordur. Avrupa'ya Sultan dişimizi gönderip Avrupa'da Avrupa'daki kardeşlerimize destek olmak için, yardımcı olmak için onlarla beraber Avusturya, Graz'da ikinci açacağımız Poyraz Timi çiftliğimize hayırlı olsun. Kangal'ın safı, Kangal'ın özü.
Avusturya Graz çiftliğimize hayırlı olsun. Avrupa'daki kardeşlerimiz daha iyi hizmet verebilmek için ikinci çiftliğimizi açmış bulunuyoruz. Bundan sonraki hizmetlerimizde eşleşmeleri palak ve kılıçtan yapıp orada hizmete bulunacağız. Ve pala, palak eşi kılıç Boyraz timi, Boyraz timi kangalları, dev gibi bir köpek, Kılıç, Bozi, Kılıç, Hasan Hüseyin Türkdoğan'ın Cimo ve Çakalit'ten gelen son töremeleri. Hayırlı olsun. Buradan çok değer verdiğim, sevdiğim abime selamlar olsun. Ve hayırlı olsun kardeşler.